Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine ikinci dereceden denklemlerin dördüncü ve son testiyle devam ediyoruz. Aynı zamanda kitabımızın da son testi olmuş oluyor arkadaşlar. ABCD bir dikdörtgen, AB eşittir 6 ve BC eşittir 4 santimdir diyor. Notlarımızı alalım. AB eşittir 6, BCD eşittir 4 santimdir. Tamam. Eylül bir bilgisayar programı yardımı ile A, B, C ve D noktalarını işaretleyip şekil 2'deki ABCD dikdörtgenini oluşturuyor. Ardından BC kenarı şekil 1'deki şu okla X birim sağa ötelenip şu dikdörtgen elde ediliyormuş. Tamam. Ötelediğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? 6 artı X olacak değil mi? Sağ tarafı öteliyorum ya. Şunu 6 artı X olmuş olacak. Tamam. Sonra diyor DC üssü kenarını şurayı arkadaşlar şu tuşla ne yapıyormuş? Y birim aşağı öteleyerek Y birim aşağı ötelendiği zaman ne olacak? Bu uzunlukta 4 artı Y mi olmuş olacak? Anlaştık. Yeni bir dikdörtgen oluşturuyor. X artı Y eşittir 4 olduğu bilindiğine göre son durumda oluşan dikdörtgenin alanı en çok kaç birimdir? Yani son durumda oluşan dikdörtgen bu. Bunun ben maksimum olmasını istiyorum. Şimdi şunu bir dağıtacak olursak arkadaşlar bakalım ne gelecek? 6 kere 4 24 artı 6y artı 4x artı xy gelmiş olacak arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi buradan 24 artı, bakın şunu 4y artı 4x şeklinde yapacak olursam 4 parantezine alırsam x artı y olur. Bir de 2y artar. Değil mi? 2y artı xy. Şurada da ne alalım arkadaşlar? Y parantezine alalım. 24 artı 4 çarpı x artı y artı y parantezine alırsam x artı 2 gelmiş olacak. Tamam. Ben şimdi arkadaşlar bunun değeri zaten ne? Sabit. Ben x artı y'nin de 4 olduğunu biliyorum. Bakın bu da 4'müş. Şimdi burada bir çarpma ifadesi var. Ben çarpımın en büyük olması için arkadaşlar sayıları ne yapmam lazım? Mümkün olduğunca birbirine yakın seçmem lazım. Hatta mümkünse birbirine eşit seçmem lazım. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir? Bakın y'ye ben 3 vermiş olsam, x'e de 1 vermiş olsam. Toplamları gerçekten 4 yapmaz mı? Bakın burası 3. Şu içerisi de 1 artı 2'den ne gelecek arkadaşlar? 3 gelmiş olacak ki 3 çarpı 3'ten 9 gelsin. Bak şurası da 9 gelmiş oldu. Yani 24 artı 4 çarpı 4'ten 16 artı 9'dan ne geldi? Topladığım zaman 49 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı.
Geldik ikinci soruya. Bu denklemin ikinci dereceden denklemin kökleri x1 ve x2'dir diyor. Zafer bu denklemin kökler toplamını bulurken yanlışlıkla kökler çarpımı formülünü, kökler çarpımını bulurken de kökler toplamı formülünü uyguluyormuş. Yani normalde x1 artı x2 eşittir 5 olacakken bu ne yapmış arkadaşlar? X1 çarpı x2'yi 5 bulmuş. Değil mi? Diğerinde x1 çarpı x2'yi ne bulacakken arkadaşlar? 1 bulacakken bu ne yapmış? Yanlışlıkla kökler toplamını 1 olarak bulmuş. Tamam. Buna göre diyor bu işlemin sonucunu Zafer kaç bulur diyor. Bu küp açılımı arkadaşlar x1 artı x2 çarpı x1 kare eksi x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi değil mi? Evet. Bakın şurada kökler toplamı ve kökler çarpımını kullanabilmek adına şu iki ifadeyi arkadaşlar ne yapmam lazım? X1 artı x2 diyelim şuraya. X1 artı, bakın kökler toplamını kullanabilmek için artılı olanı kullanıyorum, tamam mı? Bunun karesi değil mi? Bunun karesinden ne gelecek? x1'in karesi. Bakın burada var. Artı x2'nin karesi artı 2x1 x2. Ama ben ne istiyorum arkadaşlar? Şimdi 2x1 x2 arttı ya. O yüzden ne yapmam lazım benim? Çıkarmam lazım. Bir eksi x1 çarpı x2 de burada var. Değil mi? Yani şurası aslında ne olmuş oldu? Eksi 3x1 çarpı x2 oldu. 3x1 çarpı x2 olmuş oldu. Ben şimdi arkadaşlar kökler toplamı ve kökler çarpımını biliyorum. Kökler toplamı ne olacak? 1 çarpı x1 artı x2 kökler toplamının karesi, yani 1 arkadaşlar. Evet, 1'in karesi eksi 3 çarpı kökler çarpımı. Kökler çarpımı da 15'ti. 5'ti, özür diliyorum. 3 çarpı 5'ten ne gelecek? 15 gelecek. 1 eksi 15'ten de eksi 14 gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 3'e. Yukarıdaki koordinat düzleminde taralı bölgenin alanı 50 birim kareymiş. Tamam. Olup grafiğin altında kalan alanı bu yöntem ile bulabiliyormuşuz. Tamam. Bu denklemin kökleri x1 ve x2'dir diyor. Buna göre koordinat düzleminde sınır değerleri 2x1 ve 3x2 olsaydı taralı alan kaç birim kare olurdu? Ben x1 ve x2'yi bulursam zaten benden istenen kısmı da bulmuş olurum arkadaşlar. Ben bunun çarpanlarını ayırabilirim, değil mi? X1, x eksi 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0. X buradan ya 3 gelecek ya da 2 gelecek. Ama şuna x1 diyelim. Şuna da x2 diyelim arkadaşlar. Ben bu değeri getirip şu denklemde yerine yazdığım zaman alanı bulacağım. Değil mi? Yani x1'in karesi, x1 dediğim 3. 3'ün karesi artı x2'nin karesi, yani 2'nin karesi eksi x1 çarpı x2. 3 çarpı 2'den 6 gelecek artı p. Bana bu ne verecek? Alanı verecek. Alanda 50 idi.
Burada 9 artı 4'ten 13. 13 eksi 6'dan da 7 gelecek. 7 artı P eşittir 50. P değeri neymiş? 43'müş arkadaşlar. Benden 2x1 ve 3x2 olsaydı diyor. X1 ben 3 buldum ya. 3 çarpı 2'den 6. X2'yi de 2 bulmuştum. 2 çarpı 3'ten yine ne gelecek arkadaşlar? 6 gelmiş olacak. Şimdi şu alan ne olurdu diyor. X1'in karesi ne olurdu arkadaşlar? 6'nın karesinden 36 olurdu. Artı x2'nin karesi yani 6'nın karesi o da 36 olurdu. Eksi x1 çarpı x2 yani 6 çarpı 6'dan 36 olurdu. Artı p. P'yi de 43 buldum. Buradan 36'lar birbirini götürmüş olacak. Değil mi? Evet. O zaman burada bir problem çıkıyor değil mi? Evet. Nasıl bir problem çıkıyor? Şimdi 6'ya 6 olunca sanki x1 ile x2 şuradaki değerler arkadaşlar üst üste biniyormuş gibi olur. Tamam. O zaman ne yapalım? Şu x2 olsun. Şu da x1 olsun arkadaşlar. Şu x2, şu da x1 olmuş olsun. Da P'yi bulurken de bir sorun çıkıyor mu? Karesini alıyorum. Karesini alıyorum. Çarpımları da sonucu değiştirmeyecek. 2 çarpı 3 veya 3 çarpı 2. Tamam. P'de herhangi bir sıkıntı yok. O zaman şuradaki ifadelerde ne olacak? Bir sıkıntı olacak. Onları tekrar düzeltelim. Şimdi x1 dediğim 2 çarpı 2'den 4 gelecek. Burası da 3 çarpı 3'ten 9 gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi x1'in karesi yani 4'ün karesinden 9 gelecek. Artı x2'nin karesi 9'un karesinden 81 gelecek. Eksi ikisinin çarpımı 4 çarpı 9'dan 36 geldi. Artı p. P'yi de 43 olarak bulmuş olduk. Değil mi? Evet. Şimdi ne diyelim? 43 eksi 36'dan 7. 81 ile 9'u topladığım zaman 90. Şimdi 97 mi oldu? Yine mi bir hata yaptık? Ha, şurada 4'ün karesi 16 olacak değil mi? 9 değil. Şöyle. Evet. Tamam. Şimdi 81 16 daha 97. 97 7 daha 104 olmuş oldu. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik dördüncü ve son sorumuza. Bu denklemin kökleri K ve N olmak üzere. Tamam. K, N'yi ve 2'yi vermiş arkadaşlar. Yukarıdaki dikdörtgensel iki tahta parçasının uzunlukları gösterilmiştir. Yani şurada K ile 2'yi topladığım zaman bana neyi verecek? Neyi verecek? K artı N eşittir 2'yi verecek arkadaşlar. Pardon. K artı 2 eşittir N olacak değil mi? K artı 2 eşittir N olacak. Buradan da N eksi K eşittir 2. Şimdi bu kökler N ve K değil mi arkadaşlar? Evet. Kökler farkı 2'ymiş. Kökler farkı kök delta bölü A değil miydi? Kök delta bölü A'nın mutlak değeriydi değil mi? O zaman arkadaşlar şöyle kökler farkı diyelim. Delta'yı biz bulalım. Delta eşittir B kare eksi 4AC. Bakın sağ tarafın 0 olması lazım. Kesinlikle bu işlemi önce bir yapmamız lazım. X kare artı ax artı a artı 7 eşittir 0. Tamam. Delta b kare eksi 4ac ya. B'miz burada x'in katsayısı. Yani a. A'nın karesi. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı yani 1 çarpı c dediğimizde sabit sayı. Yani a artı 7 olacak arkadaşlar. Tamam. Bunun karekökünü alacağım. Bir de bölü mutlak değer a. A dediğimde x karenin katsayısı yani 1. 1'in mutlak değeri. Arkadaşlar ne olacakmış? Kökler farkı 2 olacakmış. Buradan ne yapacağız? Her tarafın karesini alacak olursam şöyle yapalım. Şurada a kare eksi 4a eksi 28 eşittir. 2'nin karesinden 4 gelmiş oldu. Yani a kare eksi 4a eksi 32 mi geldi? Eşittir 0. Eksi 8 ile artı 4 olacak. A eksi 8 çarpı a artı 4 eşittir 0. A buradan 8 gelecek ve a eşittir eksi 4 gelecek arkadaşlar. Peki burada hangisi olacak? Bakın yani hangisi olacak derken şıklarda zaten bakın a'yı eksi 4 buldum. 8 olmadığı için burada hemen sınav anında eksi 4 işaretleyip geçersiniz. Ama şıklarda da 8 olmuş olsaydı o zaman ne yapacaktık arkadaşlar? Nasıl ayırt edecektik bunu? Tamam. Şimdi ben K ve N'nin uzunluk olduğundan dolayı pozitif olduğunu ben biliyor muyum? Biliyorum. Değil mi? Pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi ben buradan kökler toplamının ne olması lazım? Bir kere pozitif olması lazım. Öyle değil mi? K artı N kökler toplamı. Kökler toplamının pozitif olması lazım. Buradan kökler toplamı arkadaşlar şuradaki denklemden eksi A olmayacak mı? Evet. Bu kökler toplamının pozitif olması için bak burada bir eksi var. A da eksi olmalı ki A da eksi olsun ki eksi eksinin çarpımı artı olsun. Yani o yüzden negatif olanını seçeceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, kitabımızın sonuna geldik. Eğer bir hatamız olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam, hakkınızı helal edin. Bu uzun yolculukta sizlere umarım faydalı olabilmişizdir. Sınavlarınızda ben başarılar diliyorum. Bir sonraki kitap çözümleriyle buluşmak üzere. Hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Sınavlarınızda başarılar.